Şanlıurfa'da sizce kadınlara yeteri kadar önem veriliyor mu?
Vallahi her, biz veriyoruz. Başkasını bilmem.
Ne veriyorsunuz mesela?
Mesela hanım ne dese öyle yap. Aa, mesela dedi et al dedim tamam. Et alayım akşam geleyim. Dedi tamam. Başka ne diyeyim?
Kadınların kıymetini şu kelimeyle izah edeyim ki daha iyi e, anlayabilsin aklı kıt olan insanlar. Kadınlar insandır, biz insanoğlu. Yani bence bu lafın üstüne e, bir şey söylemenin anlamı yok. Çünkü onlar insan, biz, biz onların oğluyuz yani. Bu kadar basit. Ama kadınlar güldür, çiçektir. Hiç kadınlara bakmasak olur mu? Kadınlar bizim bel kemiğimizdir. Yani bugün bazı insanları görüyorum kadınlara şiddet uyguluyorlar. Aslında e, kadına şiddet uygulayan bir erkek acizdir. Aciz bir erkektir. Çünkü çünkü kendisini bilen bir insan e, kadına şiddet uygulamaz ya. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır, boşuna dememişler buna. Yani bu laf boşuna söylenmemiştir. Hatta bazen bazı insanlarımız var, atasözlerini söylediğin zaman diyor ki ya gırgır geçiyor falan. E, atasözleri e, masal değil, adam uyandırmak içindir. Ama işte bunu anlamak e, her insana nasip olmuyor. Yani erkek doğmak alın yazısı olabilir ama adam olmak her kula nasip olmaz.
Peki sizce Şanlıurfa'da kadınlara yeteri kadar önem veriliyor mu? Haklar tanıyor mu?
Hayır abicim, hayır abicim verilmiyor. Bu bir gerçek. Yani bunları göz önünde gören bir tek Şanlıurfa'da değil. Dünyanın hiçbir yerinde. Türkiye'nin hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir yerinde kadınlara hak ettiği kıymet verilmiyor. Kadınlar insandır, biz insanoğluyuz. Önemli olan bu düstura sahip olabilmek. Önemli olan bu anlayışa sahip olabilmek. Bu kavrama sahip olabilmek. Ama ne yazık ki bugün şöyle bir etrafımıza baktığımız zaman kadının insan, erkeğin insanoğlu olduğu bir yerde kadın hak ettiği değeri görmüyor. Şunu görmek lazım. Ama bunu görmüyorlar.
Ha, öyle. Hem ülkemizde hem de Şanlıurfa'da sizce kadınlara yeteri kadar önem veriliyor mu?
Evet.
Kadınlar erkeklere göre eşit mi? Hangi haklar kadınlara tanınmalı sizce?
Yani bütün e, haklar kadınlara tanınmalı, özgürlük hakkı verilmeli tabii ki öncelikle. Yani kadına şiddet hayır. Yani bu şekilde.
Kadınlar miras hakkından da mahrum bırakılıyor.
Kesinlikle ona katılıyorum. Evet, böyle bir konu var. Ee, aslında bırakılmaması lazım. Eşit davranılması lazım. Yani eşit davranılması lazım. İnşallah insanlarımız eşit olarak davranır.
Siz bir bayan gözüyle erkekler sizce özel günleri hatırlıyor mu kadınların için?
Tabii ki e, hatırlayan erkekler de var. Tabii ki hatırlamayanlar da var tabii ki. Duyarlı duyarsızlarımız da var tabii ki. Yani her çeşit insan var yani. Ya diyecek bir şey yok. O kişi insanların kişiliğinden bağlı.
Burada neler söylemek istiyorsunuz?
Yani kadınlara özgür hakkı verilmesi lazım. Ee, bütün hani eşit davranılması lazım diye katılıyorum sadece.
Tanınıyor mu? Önem veriliyor mu sizce?
Yani ben, tanınmıyor bence. Bana göre tanınmıyor. Çünkü eşitlik yok burada. Fazla yok yani. Var. Eski kesimde yok. Yeni kesimde yani şimdilik biraz ilerleme var yani. Güzel.
Hangi konuda eşitliğin olmasını isterdiniz?
Yani şimdi bazı haklar yani eşit değil yani. Yani en başta yani ki işçi konusunda, çalışma konusunda, hak konusunda, bir evli konusunda haklar aynı şeyler tanınmıyor. Olmalı. Yani çünkü bazı konularda eşitlik isteniyorsa olmalı yani. Her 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 konuda, yani her koşulda bir iş olsun, e, evi e, çalışma olsun aynı haklara sahip olması lazım yani.
Çok zannetmiyorum. <laughs> Maalesef keşke daha çok verilse. Keşke daha çok değer verilse. Ama e, Şanlıurfa bu konuda birazcık daha geride.
Hangi haklar tanınmalı sizce kadınlara?
Bir kere iş alanları daha fazla arttırılmalı. Ondan sonra e, kadının söz hakkı olmalı. Özellikle yaşam içinde, eşlerinin arasında. E, eşlerine bir şey yaparken e, Urfa'nın erkekleri sorup danışmıyor aslında. O hayatı birlikte yaşayacaklarsa birlikte karar almayı öğrenmeliler. Bu kadar.
Miras hakkından da mahrum bırakılıyor kadınlar.
Miras hakkı aslında şu an devlet e, onu güvence altına almış. Başvurduğu zaman insanlar haklarını alabilirler. Önemli olan kadınların korkmadan bunu savunmaları.
Kadınlar hangi haklardan mahrum bırakılıyor? Kadınlar çalışma konusunda zaten özellikle Urfa'da mahrum bırakılıyor. Eve tıkanıyor. Eve kapatılıyor yani. Türkiye'nin genelinde de böyle de daha çok Urfa'da yani. Onun dışında kadının giyimine karışılıyor. Kadının çalışacağı işe, gideceği okula, okuyacağı yere, her şeye karışılıyor yani. Erkek her şeyde serbestken kadın hiçbir şey, hiçbir konuda özgür değil. Kendi başına karar verebilen kadın sayısı o kadar az ki yani. El fermanı.
Kadınlar miras hakkından da mahrum bırakılıyor.
Evet, miras hakkından da mahrum bırakılıyor. Gene Urfa'da özellikle kadınlara e, miras verilmiyor ya da dini olarak üçte biri veriliyor. Ama kanunen ikide birini vermesi, vermeleri lazım.